Yıldız tohumları ve sorunları. Bölüm altı, Metafiziksel ve Astral Saldırılar. Tekrar merhaba, bir kez daha burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben Mari Swaruu. Dünyadaki yıldız tohumları için hayat zor, buna hiç şüphe yok. Dünyada yaşamanın onlar için neden zor olduğunun en basit açıklaması, alışık olduklarından çok farklı, daha önce enkarne oldukları yerlerden çok farklı bir yere, bir aleme dalmış olmalarıdır. Bu da dünyanın titreşiminin yıldız tohumunun kendi titreşim frekansından çok farklı olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla olaylara titreşim açısından bakıldığında, yıldız tohumlarının dünyada yaşarken kendilerini neden bu kadar kötü ya da en iyi ihtimalle bu kadar garip hissettiklerini anlamak kolaydır. Bu basit bir frekans uyuşmazlığı sorunudur. Baskın frekans ilkesini hatırlarsak, daha zayıf olan daha güçlü olanın içine daldırıldığında, bu diğerlerini de aynı hale getirme eğiliminde olacaktır. Bu nedenle, yıldız tohumu kendi frekansında sürekli olarak dünyadaki ve toplumundaki ortalama frekansa, gezegenin kolektif bilinç dışının frekansına uymaya ve daha fazlası olmaya zorlanacaktır. Ve yıldız tohumu, bireyselliğiyle aynı olan frekansını korumak için sürekli olarak mücadele etmelidir. Sizi sürekli olarak ortalamanın yaptığı gibi davranmaya ve hareket etmeye zorlamak isteyen bir yerde kendi ilke ve değerlerinizi korumak ve takip etmek büyük bir çaba gerektirir. Ancak olaylara dünyada yaşama deneyimi açısından bakıldığında, işler o kadar da basit değildir. Yıldız tohumları dünyadaki yaşamı anlaşılmaz ve kafa karıştırıcı olarak algılamakta, çoğu zaman hangi yöne gideceklerini ya da yaşamlarının sonunu nasıl getireceklerini bilememekte ve bu da onların dünyadaki varlıklarını çok stresli hale getirmektedir. Ancak işleri daha da kötüleştirmek ve önceki videolarda bahsettiğimiz ve gelecek videolarda da bahsetmeye devam edeceğimiz yıldız tohumlarının sorunlarına yenilerini eklemek için, yıldız tohumları alt astralden gelen her türlü enerji, varlık ve egregor tarafından aşırı derecede hedef alınmaktadır. Tüm yıldız tohumları aynı tür saldırılardan muzdarip değildir ve duyarlılıkları bekleneceği gibi yıldız tohumuna ve frekansına bağlıdır.
Bunu hepinize duyurmak ve korku tacirliği yapmamak niyetindeyim çünkü yıldız tohumlarını aşağı çekmek için değil, güçlendirmek ve güçlendirmek için elinden geleni yapan ilk kişi benim. Yıldız tohumları çok güçlü ruhlardır ve herhangi bir şeye karşı, özellikle de astral formlara ve her türden varlığa karşı güçsüz olmaktan çok uzaktırlar. Ve alt astraldeki varlıkların yıldız tohumlarını hedef almasına neden olacak olan da tam olarak bu içsel ruh ve karakter gücüdür. Astral varlıkların kaynakla bağlantıları yok denecek kadar azdır. Bu yüzden kendilerini egregorlar olarak oluşturacak ve tezahür ettirecek ruha sahip insanların yaratıcı gücünden beslenmeleri gerekir. Ve bu varlıkların insanları sürekli korku içinde tutmaları gerekir çünkü korku, öznenin dikkatini korkulan şeye odakladığı için büyük bir tezahür yoğunlaştırıcıdır. Bir yıldız tohumunun dünya matriksinde kolektif bilinç dışında toplanırken, kendini savunabilmesinin en iyi yolu çok yüksek bir frekans ve titreşimi sürdürmektir. Çünkü bu yıldız tohumunun herhangi bir olumsuz şey ve olayla eşleşmemesini sağlar. Ancak daha düşük astral varlıklar bunu fark eder ve bir kişi böylesine yüksek bir titreşimdeyken dokunulmaz hale geldiğini, dolayısıyla varlıklar kişinin enerjisini sömüremeyeceği için kendileri için işe yaramaz olduğunu bilirler. Bu yüzden bu düşük astral varlıklar yıldız tohumunun titreşimini düşürmek ve onu ortalamaya indirmek için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Bunu başka bir deyişle başıboşları sürüye geri getirmeye çalışmak olarak görebilirsiniz. Bu, gece felcine neden olabilen alt astral varlıkların gece ziyaretlerini de içerebilen her türlü astral enerji saldırısını içerebilir ve bu gerçekleştiğinde benim tavsiyem onlarla korkusuzca yüzleşmektir. Onlarla yüzleşirseniz, onlar için işe yaramaz hale gelirsiniz çünkü istedikleri şey sizin egonuzu beslemek ve korkuyu artırmaktır ve genellikle sizi bir daha rahatsız etmezler. Yıldız tohumu yüksek titreşimiyle korunduğundan, doğrudan astral saldırılara karşı neredeyse savunmasız hale gelir. Dolayısıyla karanlık varlıklar yıldız tohumuna dolaylı yoldan ulaşmanın başka yollarını arayacaklardır ve bu da yıldız tohumunun yaşamındaki zayıflıkları aramaktır. Ve en yaygın olarak kullandıkları zayıflık, yıldız tohumunun etrafını saran diğer düşük titreşimli insanlardır. Onları yıldız tohumunda olumsuz bir duygusal tepkiyi tetikleyebilecek ve bununla birlikte titreşimini düşürebilecek şekilde hareket etmeleri için manipüle ederler. Bu amaçlar doğrultusunda en çok manipüle etme eğiliminde oldukları kişiler yıldız tohumunun en sık ziyaret ettiği kişilerdir.
Yıldız tohumlarını iyi tanıdıkları ve tetikleyicilerini, zayıflıklarını ve tepkilerini bildikleri için aile üyeleri listenin başında yer alır, özellikle de yıldız tohumunu tüm hayatı boyunca tanıdıkları için babalar ve anneler. Diğer aile üyeleri, erkek ve kız kardeşler, elbette, alt astral varlıkların yıldız tohumuna ulaşıp onun frekansını düşürecek duygusal bir tepkiyi tetiklemek için manipüle edebilecekleri kişiler listesinin başında yer alır. Arkadaşlar ve iş arkadaşları bu amaçlar için en çok kullanılan diğer kişilerdir. Bu, yıldız tohumunun yaşamını kaos içinde tutmak, frekansını mümkün olduğunca düşürmek içindir. Yıldız tohumunu sürekli rahatsız eden ve canını sıkan, hayatını olabildiğince zorlaştıran en az bir kişinin her zaman olacağına dikkat edin. Her duruma bağlı olduğu için söylenmesi rahatsız edici bir şey de, alt astral varlıkların manipüle ettiği bu insanların en azından çoğunun ruhsuz olduğudur. Onlar sadece kolektif bilinç dışının bir ürünü olan veya ondan doğan algoritmaya benzer bir şey tarafından canlandırılan Matrix boş kaplarıdır. Ve yıldız tohumunun yaşamında var olmalarının nedeni tam olarak duygusal bir tepki yaratmaktır. Bu konuya arka plan ya da sahte insanlar konusunda ayrıntılı olarak değinilmiştir. Yukarıda söylediğim gibi, dünyadaki matrikin içindeki her şey yıldız tohumunu daha fazla aynı olmaya, herkes gibi davranmaya ve hareket etmeye zorlamak isteyecektir ve kişinin bireyselliğini oluşturması ve sürdürmesi çok çaba gerektirir ve muhtemelen dünyada enkarne olmanın nasıl güçlü ve kımıldamaz olunacağını öğrenmenin zorluğu ve nedenidir. Boş, ruhsuz insanlar, daha düşük astral varlıkların maddi dünyaya girebileceği organik portallar olarak kullanılırlar ve onları biyokıyafet olarak kullanırlar. Sonuçta, hepimiz hayali bir maddi deneyim içinde yaşayan ruhani varlıklarız ve maddi alemlerde işlev görebilmek için bu biyogiysi bedenleri kullanıyoruz. Dolayısıyla eğer bir biyobedenin sahibi yoksa, yıldız tohumuna bu yolla ulaşmaya çalışacak olan beden değiştirmiş bir ruh tarafından kolayca işgal edilebilir. Aynı şekilde, boş bir beden veya biyogiysi de pozitif bir ruh tarafından alınabilir veya kullanılabilir, daha sonra ve girişlerle ilgili başka bir videoda anlatılacağı gibi. Ancak bir kişinin bu düşük astral varlıklar tarafından kullanılabilmesi için ruhsuz olması gerekmez, zira zayıf yıldız tohumları da dahil olmak üzere ruhu olan pek çok kişi, sahiplenme fenomeninde açıklandığı gibi, bu varlıklar tarafından parazitlenebilir. Bu basitçe kimin daha güçlü olduğu sorusudur. Alt astralden gelen varlık, ki bu bir iblis bile olabilir, ya da kişi veya yıldız tohumu.
Bir yıldız tohumunun bu soruna karşı koyabilmesinin en iyi yolu, kendisine karşı kullanılan kişilerle olan sorunlarını çözmektir. Eğer o kişi sorunlarını çözmek istemezse, yıldız tohumunun o kişiyle arasına mesafe koymaktan başka bir seçeneği kalmayacaktır, kim olursa olsun, soy ağacının da budanabileceği ve budanması gerektiği söylendiği gibi. Bunun zor bir adım olduğunu biliyorum, çünkü orada her zaman çok fazla duygusal manipülasyon kullanılır, çünkü yıldız tohumunu rahatsız eden ve frekansını ve titreşimini düşüren kişi narsisistik özelliklere sahip olabilir ve bu da başa çıkmayı imkansız hale getirir. Unutmayın ki siz ve titreşiminiz, zamanınızın çoğunda birlikte olduğunuz insanların ve radyo, televizyon, medya, videolar, kitaplar, dergiler, piktogramlar, papirüs, çivi yazılı tabletler, filamasyon simülasyonları, holografik ekranlar ve benzeri her şey şeklinde tükettiğiniz içeriğin ortalamasıdır. Ne demek istediğimi anladınız. Yerel varlıklardan gelen doğrudan astral saldırıların yanı sıra, yıldız tohumları, örneğin cep telefonu kulelerinden gelen sentetik telepati gibi her türlü teknolojik araç tarafından da yoğun bir şekilde hedef alınma eğilimindedir. Bu, yıldız tohumunun ve faaliyetlerinin, dahil olduğu şeyin, iktidarların uygulamakta olduğu gündemlere yeterince güçlü bir şekilde karşı çıktığı zamandır. Başka bir deyişle, aktivist yıldız tohumları genellikle hedef alınan bireyler haline gelebilir. Yıldız tohumları, özellikle de daha güçlü olanlar, statükoyu derinden rahatsız ettikleri için genel olarak Matrix için gerçek bir baş belasıdır. Dolayısıyla, tüm sistem onları ortalamaya uymaya zorlamak isteyecektir. Teknolojik saldırılar da bu konuyla ilgili gelecekteki bir videonun konusu olacak, yıldız tohumları ve sorunları. Karanlık alt astral varlıklar da bölgenin genel frekansını düşürmek amacıyla güçlü bir yıldız tohumunun yaşadığı yerin yakınlarında yuvalanma eğiliminde olacaktır. Çünkü yıldız tohumu sadece içinde bulunarak doğal olarak bölgenin frekansını yükseltecektir. Dolayısıyla yıldız tohumlarının frekans düşürücü bir duygusal tepkiyi tetiklemek amacıyla, yıldız tohumunu doğrudan veya dolaylı olarak rahatsız eden kötü komşuları olması oldukça yaygındır. Söz konusu yıldız tohumuna ulaşmaya çalışmak olduğunda alt astral varlıkların yaratıcılığı sınırsızdır, bu yüzden dışarıda dikkatli olun. Ve sadece bu varlıkların var olduğunu bilmek, alt astralin her zaman fiziksel bir bedene sahip iyi insanlara ulaşmaya, onları sömürmeye ve etkilemeye çalıştığını bilmek, onları kontrol etmek ve uzak tutmak için güçlü bir adımdır. Güçlerini manipülasyondan aldıkları için ifşa edilmekten hoşlanmazlar, bu yüzden her zaman saklanmaya çalışacaklar ve Matrix'in her zaman onları korumasına neden olarak çoğu insanı var olmadıklarına inandıracaklardır.
Kendinizi her türlü astral saldırıdan korumanın en iyi ve en güçlü yolu, kendinizi kişisel çerçeveniz içinde, etik ve inançlarınızla sağlam ve güvenli bir tutumla, kendinizden emin olarak tutmaktır. Ama genel olarak korkusuz olun ve korkusuz olmak için de sizde korku uyandıran ya da uyandırabilecek her şeyi ayrıntılı olarak incelemeli ve gözlemlemelisiniz. Bunun ne olduğunu ve sizde neden korkuya neden olduğunu anladıktan sonra, tehlikenin gerçek olduğunu ancak korkunun zihnin bir kurgusu olduğunu hatırlayarak bunun üstesinden oldukça etkili bir şekilde gelebilirsiniz. Dışarıda güçlü ve korkusuz olun, sevgili yıldız tohumları. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve daha fazlası için abone olduğunuz için teşekkür ederim. Çok minnettarım ve bir dahaki sefere sizi tekrar burada görmeyi umuyorum. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.